Herkese merhabalar. Türkiye yirmi sekiz Mayıs'ta ikinci turun bitimiyle beraber ortaya çıkan yeni siyasi tabloyu tartışıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha Cumhurbaşkanı seçildi. İşte o günden bu yana televizyonlarda haber tartışma programlarında yapılan yorumlar, mangalda kül bırakmayan tartışmalar ve gazetelerde köşe yazarlarının yorumları, bütün bunların arasında hiç söylenmeyen bir gerçeği, adım adım ilerleyen bir planı bugün sizlerle paylaşacağız. Erdoğan'ın asıl planı ne? Çünkü bu seçim sonuçlarından belki de çok daha önemli, çok daha ağırlıklı bir unsur. Şimdiye kadar hiç söylenmedi. İlk defa burada sizlerle paylaşacağız. Şimdi dönelim hemen yirmi sekiz Mayıs akşamına. Seçim sonuçları büyük oranda netlik kazandıktan sonra <clears throat> Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da Kızıklı'daki evinin önünde kendisini bekleyen seçmenlere konuşma yaptı. Yine seçim otobüsünün üzerine çıktı ve orada herkes e, toplumun bütün kesimlerini kucaklayan bir konuşma yapacağını düşünürken Erdoğan yine hedefine Kılıçdaroğlu'nu aldı. Çok ilginç. Yani öylesine kritik bir gün, önemli bir günün akşamında Erdoğan niçin Kılıçdaroğlu'nu hedefe oturtur ve şunları söyler. Erdoğan dedi ki, buradan Türkiye'ye seslenmek istiyorum. Bir hesap yapıyorum. Hesap uzmanıyım diyordu ya, Kılıçdaroğlu'nu kastediyor. iki bin on sekizde C H P'nin vekil sayısı yüz kırk altı idi. iki bin yirmi üçte C H P'nin vekil sayısı yüz altmış dokuza çıktı. Toplamda yüzde bir oya bile sahip olmayan malum partilere kiralık vekil verildi. Şimdi yüz yirmi dokuza düştü C H P. Böylece kaybettiği vekiller nedeniyle herhalde C H P bunun hesabını Bay Bay Kemal'e soracaktır. Herhalde C H P bunun hesabını Bay Bay Kemal'e soracaktır. Doğrudan partinin iç işlerine yönelik bir operasyon ya da bir yaklaşım. Daha sonra işte televizyonlarda seçim akşamı e, gelişmeler takip edilirken özellikle muhalif konumdaki gazetecilerden bazıları ya herhalde yani bu doğru değil demeye getiren açıklamalar yaptıktan sonra herhalde Ankara'ya geçince aynı akşam sarayın önünden yine işte e, seçmenlerine seslenecekti. Aynı şeyi tekrarlamaz, daha kucaklayıcı bir ifadede bulunur diye yorumda bulundular. Ama Erdoğan Tüm Türkiye kazandı benzeri konuşmaları yaptıktan sonra yine hedefinde Kılıçdaroğlu vardı ve doğrudan C H P'ye, C H P'nin iç işlerine yönelik herhalde bunun hesabını sorarlar benzeri sözler söyledi. Ve bugün bakın son derece önemli. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin genel kurulu vardı ve Erdoğan bu genel kurulda konuşma yaptı. İşte ekonomiye değindi, terör dedi ve söz döndü dolaştı bir kez daha C H P'ye ve Kılıçdaroğlu'na geldi. Aynen Kısıklı'da, Kısıklı'da ne söylediyse ve aynı akşam sarayın önünde Kılıçdaroğlu'na yönelik ne söylediyse o bir paragraf metin, bunları tekrarladı ve sadece şu değişti. Herhalde C H P'li arkadaşlar bunun hesabını sorarlar. Şimdi şunu açık bir biçimde ifade edelim. Seçim bitti ama biz Erdoğan'ın asıl hesabını şu yaptığı açıklamalarla net olarak anlamış durumdayız. Ortada C H P'ye yönelik bir operasyon var. Ve Erdoğan özellikle Kısıklı'da sadece Kılıçdaroğlu'na değil, İstanbul, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve işte bundan on ay sonra yapılacak olan seçimler, örneğin e, dedi ki seçmenlerine, Üsküdar'ı bir daha alacağız değil mi? İstanbul'u bir kez daha alacağız değil mi? Yani gündeminde daha o akşam yerel seçimler var. Çok önemli. Erdoğan'ın siyasi hesapları yerel seçimlere yönelik ve bu yerel seçimlerde C H P'nin dizginlenebilir, C H P'nin e, kontrol edilebilir bir noktada olması Erdoğan açısından büyük önem taşıyor. Bu yaptığı açıklamalardan anlıyorum. Bu üçüncü e, Kılıçdaroğlu'na yönelik ve aslında da partinin içine yönelik ve tabii ki bu e, e, Millet İttifakı'na oy vermiş seçmenlere yönelik bir açıklama. Şimdi Erdoğan diyor ki işte milli, milletimizin teveccühü yüzde elli iki nokta on sekiz gibi bir oyla bir kez daha seçildim. Oysa bunun karşısında yüzde kırk sekiz gibi bir oyla e, seçimde Erdoğan'la yarışmış bir isim var. Kılıçdaroğlu.
Bu seçimlerde özellikle ikinci turda oy veren yurttaşlarımızın, seçmenlerimizin neredeyse yarıya yakını, yani tabii ki arada fark var ama neredeyse yarıya yakını Kılıçdaroğlu'na oy vermiş, onu desteklemiş. Şimdi bu gerçeği görmeyeceksiniz. Tabii bu gerçeği görmeyenlere de biraz sonra e, e, bazı sözlerimiz olacak. Çünkü onlar üzerinden operasyon yapılıyor ve sadece işte e, siz aldığınız yüzde elli iki nokta on sekizlik oydan, destekten söz edeceksiniz. Bir kere tamamen bu bir hesap hatası ve Kılıçdaroğlu'na oy vermiş yüzde kırk sekiz oranındaki seçmen tabanına haksızlık. Bunu hemen düzeltmekte fayda var. Onlara yapılan bu haksızlığı bir kez daha yinelemekte fayda var. Şimdi amaç şu. Tabii ki büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. C H P'ye, Millet İttifakı'na ve Kılıçdaroğlu'na oy veren kesimde bir hayal kırıklığı, bir umutsuzluk dalgası var mı? Var. Şimdi iş tam bu aşamadayken kalıcı vuruşu yapma. Yani hani e, yıkıldı diye düşünüyor, ayağa kalkamayacak bir hale getirme operasyonu bu. Niye? Çünkü C H P'nin denetlenebilir bir noktada olması Türkiye'nin bundan sonraki beş yılında büyük önem gösteriyor. C H P denetlenebilir bir noktada olmalı. Bu noktada da hatalarına, yanlışlarına rağmen Kılıçdaroğlu'nu tam bu aşamada tamamen etkisiz hale getirdi. Seçim akşamı işte bir açıklama yaptı Kemal Kılıçdaroğlu ve dedi ki ben buradayım. Mücadele devam ediyor. Ve bu açıklama tabii ki önemliydi. Aynı akşam e, C H P Genel Merkezi'ndeydi Ekrem İmamoğlu. O İstanbul'a döndü ve ertesi gün önemli açıklamalarda bulunacağı söylendi. İşte İstanbul'un fethinin yıl dönümüydü. E, yani bu işte yıl dönümünde e, Ekrem İmamoğlu e, bazı umut mesajları verdi ama yenilenmeye yönelik de mesajları vardı.
Şimdi gelelim e, Erdoğan'ın C H P'nin iç işlerine yönelik bu operasyonu kimler üzerinden yaptığı. Yani tabii ki bu isimleri söylemiyor ama o isimler hemen, hemen ortaya çıktı. Örneğin Akif Hamza Çebi bu dönem meclise giremedi. Milletvekilliği boyunca C H P'de yan gelmiş yatmış isimlerden biri. Türkiye bunca sorunla, Türkiye bunca acıyla, yoksullukla, ekonomik krizle, toplumsal sıkıntılarla boğuşurken sahada bir kez bile görmediğimiz isimlerden biri. İşte dün açıklamada bulundu ve seçim kendi ellerimizle işte Cumhur İttifakı'na, Erdoğan'a verildi dedi ve Kılıçdaroğlu istifa etmeli dedi. Aynen bu ifadeleri kullandı. Tabii burada hemen şunu sormak lazım. Ey Akif Hamza, bunu söylerken, bu ifadeleri kullanırken hani biraz böyle akıl, mantık, hani acaba gaza geliyor muyum? Acaba böyle hani çok küçük, çok pis siyasi hesapların tuzağına düşüyor muyum ki düştüğüm belli bu yaptığın açıklamayla. Aslında hani seni muhatap alıp da bunları bile söylememek gerekiyor ama şimdi hani ortada bir istifaya çağırma gibi bir girişimde bulundun ya, ne yaptın? Siyasi yaşamın boyunca o partinin içerisinde dişe dokunur, toplumun ve ülkenin vermiş olduğu e, işte ayakta kalma mücadelesinde sen ne yaptın? Yan geldin, yattın, milletvekili maaşını aldın ve şimdi de zerre kadar utanmadan işte Kılıçdaroğlu istifa etsin, işte biz ellerimizle teslim ettik falan. Aslında bu seçimi elleriyle teslim eden sen ve parti içerisindeki diğer Akif Hamza Çebiler. Evet, parti içerisinde sadece bir tek Akif Hamza yok. Bir tek sen yoksun. Senin gibi başka isimler de var. Ve bu isimler nedeniyle belki de seçimde umulan, beklenen sonuç alınamadı. Burada Kılıçdaroğlu'nun hatası yok mu? Elbette var. Ama şimdi tam bu aşamada, yani C H P'ye yönelik bir iç operasyon sürerken Erdoğan hah, şimdi işte böyle bir umutsuzluk dalgasının şaha kalktığı bir aşamada kesin vuruşu yapalım, kesin vuruşu yaparak istediği hem muhalefet cephesinde de istediği siyasi dengeleri oluşturayım derken bu değirmene su taşımak neyin nesidir?
Devam edelim. İşte o Bolu Büyükşehir Belediye Başkanı Tanju Özcan denen, ağzından çıkanı kulağının duymadığı kişi. Ya çok mu aradınız onu Büyükşehir Belediye Başkanı yapmak için? İşte çıktı. Ulan doğru mu duydum acaba? Falan gibi laflar. İşte kılıçdaroğlu buradayım falan dedi. İnanamıyorum. İşte değişime öncülük et, istifa et falan gibi laflar. Dengesiz, siyasi dengesiz. Böyle bir aşamada siyasi hesapları partinin içine yönelik hesaplar yapanların diliyle, yaklaşımlarıyla sürdürmek, tuzağa düşmek değil midir? Gerçi Tanju Özcan benzerleri o kadar çok ki ve onlar tuzağa düşmek için o kadar hazır lokma olarak duruyorlar ki karşıda. Efendim işte en azından yerel seçimlere yenilenerek gitmek gerekiyormuş. Bu aşamada kurultay ve yenilenme tartışmaları tamamen kurulan tuzağa düşmekten başka bir anlam taşımıyor. Bu tuzağa düşmemeli. Eğer bir hesaplaşma yapılacaksa hesaplaşma ve parti içerisinde işte yeni genel başkan o bu neyse bunların e, şimdi e, tartışmaya açılması, gündeme getirilmesi kurulan tuzağın içine düşmekten başka bir anlam ifade etmiyor. Ya da işte dün Fatih Portakal denen gazeteci işte kendi kanalında açıklamalarda bulundu ve işte dünya kadar laf falan, ondan sonra getirdi dedi ki işte ey Kılıçdaroğlu istifa et. Bakın bu ülkeye siyasi bilinci sıfır noktasında olan gazetecilerden daha büyük kötülük etmiş başka bir unsur, başka bir e, bir yapılanma düşünemiyor. Fatih Portakal, senin siyasi bilincin, öngörün, deneyimin ancak bir reyting kaygısı kadarsa kötülük ediyorsun. Yapma. Yapma. Kılıçdaroğlu istifa et çağrısını tekrarlarken, söylerken bütün az önce söylediklerimizi düşündün mü? Böyle bir tuzağın kurulduğunu ve bu tuzağa destek olduğunu, bunu körüklemek üzere ekrana çıktığının farkında mısın? Değil. Şimdiye kadar olmadığı gibi, çünkü en ufak bir siyasi bilinçten yoksun, reyting uğruna yapıyor. Reyting, yani orada farklı, yani aslında bilmeden, düşünmeden, ağzından çıkanı kulağa duymadığı için, düşünmeden konuştuğu için atıyor. İşte attığı ve ya farklı bir şey söyleyerek dikkatleri üzerime, üzerime çekerim, reyting toplarım yaklaşımının son bir örneği. Dün akşam kanalda istifa et Kılıçdaroğlu sözleri. Tuzağa düşmemek gerekiyor. Akif Hamza Çebi olmamak gerekiyor. Tanju Özcan olmamak gerekiyor. Kurultay tartışmalarının ve efendim işte yerel seçimlerden önce falan filan gibi tartışmaların şimdi sırası değil. Evet, seçim sonuçları büyük bir umutsuzluk yaratmıştır. Bir sallanma yaratmıştır. Ama bu sallanmanın üzerine kesin bir yumruk atmak üzere hazırlık yapanların oyununa gelmemek gerekiyor.